Salgın sonrası için ekolojik manifestolar, Mekanda Adalet Derneği tarafından Türkçe ve İngilizce olarak geliştirilen bir yayın projesi. Covid on dokuz krizi sonrası belirsizleşen dünyada bu dönemi ekoloji perspektifinden değerlendiren on iki manifestoyu bir araya getiriyor. Küçülme, çevre adaleti, enerji, su hakkı, gıda egemenliği, insan dışı varlıkların ve hayvanların hakları, queerlik, şehirleşme, konut hakkı, sürdürülebilir ulaşım, yerel demokrasi ve insan güvenliği konularına odaklanan manifestolar aracılığıyla dönemin gerektirdiği cesur, ekolojik ve demokratik gelecek vizyonunu yakalamayı hedefliyor. Her bir yazıya sanatçılar tarafından o yazıdan ilhamla oluşturulan bir illüstrasyon eşlik ediyor. Tasarımı Pool Studio tarafından gerçekleştirilen proje ile ilgili ayrıntılı bilgiye mekanda adalet nokta org üzerinden ulaşabilirsiniz. Yazıya eşlik eden illüstrasyonu Başak Arslan çizdi. Seslendiren Talha Kaya. Tüm krizler karşısında bir sığınak olarak yaşamaya elverişli konut. Yaşar Adnan Adanalı. Pandeminin dayattığı küresel kapanma deneyimi, konutun bedenlerimizi dört duvar ve bir çatı ile en yakından kuşatan, en doğrudan anlamıyla yüzleşmemiz için kaçınılmaz bir fırsat ortaya koydu. Tüm dünyada milyarlarca insan hayatlarımıza kastetmiş gözle göremediğimiz bir düşmandan kaçmak için birkaç on metrekareden oluşan mekanlara sığınmak zorunda kaldık. İşlerimizi, ofislerimizi, okullarımızı, bakım temelli ilişkilerimizi, sosyal yaşantılarımızı olabildiğince evlerimize taşıdık. Dijital teknolojiler ve çalışmanın dönüşümü ile zaten bir süredir muğlaklaşan üretim ve yeniden üretim mekanları arasındaki sınırlar iyice geçirgenleşmiş oldu. Peki evde kal çağrıları karşısında milyonlarca evsiz ne yapacaktı? Ya da yaşamaya elverişli konutlardan yoksun milyarlarca kent yoksulunun evlerinden çıkmamaları ne kadar mümkündü? Konut kredilerini ödemekle boğuşan veya gelirinin büyük bir kısmını kiraya yatıran ve işlerini evlerine taşıyamayacak insanlar çalışmadan, evlerinin ağır finansal yükü altında ezilmeden evlerinde ne kadar kalabilirdi? Kendine ait odası olmayan, bilgisayarı veya internet bağlantısı bulunmayan çocuklar eğitimlerini evlerinde nasıl sürdüreceklerdi? Aile içi şiddet mağduru kadın ve çocukların şiddet uygulayan erkeklerle evde kaldıkları süre arttıkça şiddet mesaileri de artmayacak mıydı? Sürekli ellerimizi ve evimizi temiz tutmamız telkin edilen bu dönemde temiz suya erişimi olmayan milyonlarca kent yoksulu nasıl hijyenik bir ortam hazırlayabilirdi?
Temiz hava ve güneş almayan, sağlıklı girenin hasta çıkacağı rutubetli evlerde hiçbir canlının yaşamaması gereken bodrum katlarında veya dip dibe binalarda oturanlarımıza ne olacaktı? Kentsel dönüşüm projeleriyle dayanışma ağlarının ve komşuluk ilişkilerinin zayıfladığı, yabancılaşmanın arttığı konut silolarına taşınan, taşınmak zorunda bırakılan farklı yaş gruplarından kent sakinlerinin sosyal mesafe ve evde kal çağrıları sonucunda ruh sağlıkları nasıl etkilenecekti? Rant uğruna usulsüz bir şekilde imara açılan yumuşak zeminli tarım alanlarına inşa edilen kocaman binalarda pandeminin geçmesini beklerken deprem gibi başka bir afet ile hayatlarını kaybedenlerimizin hesabını kimden soracaktık? Halbuki mega kentlerde inşaat baskısıyla ardı arkası kesilmeyen gayrimenkul yatırımları, A V M'ler ve kamusal faydası olmayan mega projeler sonucunda nitelikleri ve nicelikleri azalan açık kamusal mekanlar, sosyal donatılar ve kuşatılan kıyılar tam da şu an evlerimizin etrafını masmavi ve yemyeşil bir örtü gibi sarıyor olsaydı, penceremizden dışarı baktığımızda veya ekmeğimizi almak için kısa süreli de olsa evden dışarı çıktığımızda biraz da olsa kendimizi daha iyi hissetmez miydik? Evlerimiz, tüm temel ihtiyaçlarımızı yürüme mesafesinde giderebildiğimiz, kentsel hizmetlere erişebildiğimiz, insan ölçeğinde ve yaşamak istediğimiz mahallelerde bulunuyor olsaydı onlara gözle göremediğimiz düşmandan kaçarken daha gönül rahatlığıyla sığınmaz mıydık? Konutun değerini piyasadaki parasal ederi veya spekülatif getirisi değil de kullanıcılarının farklı ihtiyaçlarına cevap verebilme kapasiteleri belirleseydi, kamu politikaları da bu kullanım değerini güvence altına almak için etkin bir şekilde uygulanıyor, kamu kaynakları adil bir şekilde kullanılıyor olsaydı, konut bir kriz olarak değil de pandemi de dahil tüm krizlerde hava yastığı görevi görecek bir kaynak haline gelemez miydi? Velhasıl yakın dönemde dünyanın gördüğü en büyük halk sağlığı krizi bize konut konusunda da diğer sosyal adaleti ilgilendiren tüm meselelerde olduğu gibi bir ayna tuttu ve konutun içinde bulunduğu krizi ve olması gerekenleri sarsıcı bir şekilde sorgulattı. Evet, konut krizini uzunca bir süredir ve sosyal konut arzının tükenmesi, ipotekli konutların hacizi, hane halkı borcu, mültecilerin barınma sorunu, kentsel dönüşüm ile yerinden edilmeler gibi farklı hadiselerin öne çıktığı bir sekans ile küresel ölçekte tecrübe ediyoruz. Konut birçok ülkede finansal yatırım aracına dönüştü. Sosyal konutlar hızla özelleştiriliyor, vahşi yatırım fonlarının spekülatif yatırım gözdeleri arasına çoktan girdi. Soylulaştırma küresel bir ölçekte gerçekleşirken orta sınıflar ve dar gelirliler üzerinde yerinden edilme baskısı oluşturuyor. Mekansal adaletin olmadığı şehirlerde evsizlik yaygın ve yaşamaya elverişli olmayan konut olağanlaştırılmış bir halde. Kentsel dönüşüm politikaları küresel güneyin hızla büyümekte olan kentlerinde kent yoksullarını zorla yerinden etmeye devam ediyor. Konut kaynaklı banka borçları milyonlarca insanı ekonomik ve psikolojik olarak eziyor. Güvenlikli siteler sadece sosyal ayrışmayı derinleştirmiyor, doğanın üzerindeki baskıyı da arttırıyor. İçinde yaşayanların katılımı olmaksızın tepeden inmeci yürütülen konut planlaması, tasarımı ve inşası dün olduğu gibi bugün de sorun olmaya devam ediyor.
Hızla dönüşen demografik yapının ve yaşlanıp yalnızlaşan nüfusun ihtiyaç duyduğu nitelikte yaşanabilir konut modellerini üretmekten oldukça uzak bir yerdeyiz. Bu çok boyutlu krizden çıkışın ilk adımı, her ne kadar milyonlarca insan bundan bile mahrum olsalar da konutun salt barınmak için başımızı sokacağımız bir dört duvar ve çatıyı ifade etmediğini anlamak. Her konut insanlık onuruna yakışmadığı gibi yaşamaya elverişli konut ise en temel insan haklarından biri. Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi'nin yaşamaya elverişli konut hakkı üzerine dördüncü genel yorumu konutu bütüncül bir şekilde ele alır. Konutun yaşanabilir olması için bir. Hukuki güvenceye sahip, iki. Ödenebilir, üç. Yaşamaya uygun, dört. Herkes için erişilebilir, beş. Hizmetlere ulaşılabilir durumda, altı. Güvenli ve şehre entegre bir yerde ve yedi. Farklı kültürleri ve yaşama biçimlerini yansıtıyor ve onlara saygı duyuyor olması gerekiyor. Şimdi bu şartları açalım. Hukuki güvence altında. Öncelikle konutun hukuki güvence altında sakinlerinin yerinden edilme korkusu yaşamadan içinde oturabiliyor olması gerekir. Bu güvence konutun imar planlarına uygunluğuna veya içinde oturanların kiracı veya ev sahibi olmasına bakılmaksızın sağlanmalıdır. Bu aynı zamanda kimsenin yasal süreçler işletilmeden kapısının önüne konulmayacağının garanti edilmesi anlamına da gelir. Pandemi gibi kriz ortamlarında bu güvencenin sağlanmasının yaşamsal bir önemi olduğunu anlamış olduk. Ödenebilirlik. İkinci olarak konutun ödenebilir olması lazım. Ev sahibi olmak için ipotekli kredi de ödüyor olabiliriz veya kiracı olarak kirada. Konutla ilgili harcamalar sebebiyle diğer temel ihtiyaçlarımızı karşılayamıyor olmamalı, hane halkının eğitiminden, beslenmesinden, sağlığından, sosyal ve kültürel etkinliklerinden kısıp konut kredisi veya kirası ödemek zorunda kalmamamız gerekir. Dolayısıyla ödenebilirlik belli bir oran ile açıklanabilmelidir. Bir konutta yaşayanların aylık gelirlerinin makul bir oranından fazlasını, ki bu oran birçok bağlamda üçte biri olarak hesaplanmıştır, sadece o konutta barınabilmek için harcamamalıdır. Dünya genelinde büyük kitleler için durum ne yazık ki çok farklı. Metropollerde birden fazla kişi aynı evi paylaşarak, kirayı, masrafları bölüşerek çok ufak metrekarelerde yaşamak durumundalar. Türkiye'de bu duruma belki de en çarpıcı örnek olarak barınma ihtiyaçlarını karşılamak için aynı evde birden fazla mülteci ailenin çok ufak alanlarda, çok kötü standartlarda ve çok yüksek kiralarla oturduğunu gösterebiliriz. Yaşamaya uygun. Üçüncü olarak konutun mekansal olarak içinde yaşayanların temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor olması gerekir. Konut, sağlıklı ve güvenli bir ortam, bireylerin özel alanını koruyan konforlu bir yaşama alanı sunabilmeli. Güneş görmeyen, hava almayan, rutubetli, yapısal olarak güvenli olmayan, içindekilerin kendilerini hapiste gibi hissettikleri evler haliyle yaşamaya uygun evler değildir.
Herkes için erişilebilir. Dördüncü olarak bir konut farklı bireylerin farklı ihtiyaçlarını mekansal olarak karşılayabilmeli, her anlamda erişilebilir olmalıdır. Örneğin merkezi bir semtte, yeni bir binada, yeterli büyüklükte bir konutun eğer tekerlekli sandalye kullanan birine uygun genişlikte banyosu yoksa orası o kişi için yaşamaya elverişli bir konut da olamayacaktır. Kendine ait özel bir alanı olmadan bir evin oturma odasının bir köşesinde yaşayan veya dış dünya ile bağlantısı çok zayıf, yüksek katlı bir binada kalan yaşlı bir bireyin sırf başının üstünde bir çatı olduğu için evinin yaşamaya elverişli olduğunu söylemek mümkün değildir. Hizmetlere ulaşılabilir durumda. Beşinci olarak yaşamaya elverişli konut, kentsel hizmetlere de erişimi olan konut anlamına gelir. Akan temiz suyunun, düzgün bir kanalizasyonun olması, elektriğinin bağlı, internet hizmetine erişebilen, ısınma derdi olmayan bir konuttan bahsediyoruz. Tabii tüm bu kentsel hizmetlerin güvenilir ve ödenebilir bir şekilde sunuluyor olması gerekir. Güvenli ve şehre entegre bir yerde. Altıncı olarak konut, eğitim imkanlarına, çocuk bakım hizmetlerine, sağlık sistemine, istihdam olanaklarına ve diğer sosyal hizmetlere ulaşabilir bir yerde olmalıdır. Bulunduğu yerin kirlilik sebebiyle halk sağlığına tehlike arz ediyor olmaması gerekir. Yaşayanların kendilerini güvende ve bulundukları kentin bir parçası olarak hissetmeleri önemlidir. Farklı kültür ve yaşama biçimlerine saygılı. Son olarak konut inşaatı, kullanılan malzemeler ve uygulanan politikalar içinde yaşayanların kültürel kimlikleri ve çeşitlilikleri ile uyumlu olmalıdır. Belli bir kültürel birikimin parçası olarak hayat bulan yaşam alanlarını kalkınma veya modernleşme iddiası ile yıkıp yerlerine başka bir tipolojiyi dayattığınızda sadece mekansal olarak bir uyumsuzluk ortaya koymuyor, aynı zamanda bir kültürel varlığı, yaşamla iç içe geçen bir kültürü de yok etmiş oluyorsunuz. Örneğin baraj altında kalan tarihi Hasankeyf'in önce mağara evlerinin bahçeli konutlara, son olarak da çok katlı toplu konut dairelerine dönüştürülmesi kültürün göz ardı edildiği ve dolayısıyla yaşamaya elverişli konut hakkının ihlal edildiği çarpıcı vakalardan biri olarak kayıtlara geçti. Konutun pandemi de dahil tüm krizlerde sağlıklı ve güvenli bir ortam sağlayabilmesi için en dar ve doğrudan anlamının ötesinde tüm bu bağlamları ile bütüncül bir şekilde mücadelesinin verilmesi gerekiyor. Konutun farklı kullanıcılarının farklı ihtiyaçlarına cevap verebilmesi ise merkezinde kullanıcısının bulunmasına bağlı. İçinde yaşayanın tasarımından malzeme seçimine, inşaatından yönetimine konutla alakalı temel kararlarda daha fazla söz sahibi olmasına ihtiyacımız var. Nasıl, nasıl kentlerde yaşamak istediğimiz sorusu şehir planlama veya mimariden önce temel itibariyle demokrasi ve mekanda adaletle alakalı bir soru ise yaşamaya elverişli konut hakkının artan bir şekilde tahsisi içinde içinde yaşayanın doğrudan parçası olduğu bir konut rejimini hedeflemek durumundayız. Pandemi sonrası daha yaşanabilir bir dünya için en temel toplumsal mücadele gündemlerimizden birinin konut olduğu ortada. Bu mücadele için de salt barınmanın ötesinde ulaşmak istenen hedefi yüksek koymakta fayda var.
Metinlerin dipnotlarına ve referanslarına ulaşmak için mekanda adalet nokta org sitesini ziyaret edebilirsiniz.